Hey. Hey. Ah, Mike'daki tan, Das Kapital al kapıdan. Rhyme aparatifim habere patladım al. Kafama parlat yolla duman. Temiz yok, rap değil işin git tenis kortuna. Bir rap çek rap çek keriz bol. Beni duy YouTube ya da Periscope. Çabanı parola bana varamaz adamım. Rap'i bütünü benim sana da katamam yanımı. Çabana cebine tıkı ve döner adam atar bugün. Girip de alırım akıllı. Yeah. T yine popuri, rapi pop gibi pop çok yok değil mi? Hiphop doğru doğru dost doğru gidiyor. Soluk boruna doğru lan şok beni. Sol şeridi bırakınız yapmayın kol gibi. Kim babamız yapmayınız. Karda da pus kız tavlayınız. Rafı köylere bu mısra. Double bubble trouble bakable açım yakın takıl şaka bu tavır mavır sakın sakatım satır sorar hatır. Tanı tanıma tadına varana dek sallanır ceketim yarıma dek. Teybine tatmak şahı şımardı bu şahane verse bak bana gek. Kovala butonu bir tane kalkamda yakaladım bak bak gibi değil. Kapa ağzını çek ağzını ya da yeman. Yok benim orada çocuk tek gidip de sonra. Bu seni yorar yolu yordamı bilip de yorar. Ey yelkenler fora, korsan ben gemiler rağmen fora. Kaybedecek bir şey yok, hiç diledim bölümüne gel sonra. Yok benim ola, uçtum tek gidip de sonra. Bu seni yorar yolu yordamı bilip de yorar. Ey yelkenler fora, korsan ben gemiler rağmen fora. Kaybedecek bir şey yok, hiç diledim bölümüne gel sonra. Yeah. Hey.